Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir iğne oyası modeli var arkadaşlar. Bugün de bu modelimin yapımını göstermek istedim sizlere. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Modelimizin altında yine bir sıra zürafamızı hazırladık önceden. Model aralarıma şöyle fil dişleri yapıyorum arkadaşlar. İlk olarak bir tane zürafa yapıyorum. Fil dişi yapımı ile modelime başlıyorum. Zürafa yaptım. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Bu şekilde dört tane fil dişi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar göstereceğim. Zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Siz dilerseniz mesafesini biraz daha uzatabilirsiniz. Birkaç tane daha fazla yaparak. Ben şu anda dört tane yaptım. Şimdi iki tane boş zürafa yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Şimdi bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya batarak bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak düğümümü sol tarafta sıkıyorum. Böylece yuvam iki kat haline geldi. Yuvama batıyorum. İlk olarak boş bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Pırpırlarım kaymasın diye başında ve sonunda bir tane boş düğüm atacağım. Şimdi buraya batarak bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Hemen yanına bundan birazcık daha büyük olacak şekilde bir pırpır daha yapıyorum. Bir önceki pırpırdan biraz daha büyük yapıyorum. Şöyle. Son yaptığım pırpırıma batarak yukarı çıkıyorum.
Ve şimdi bu pırpırlarımın, bu pırpırımın içine batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Yine aynı boylarda arkadaşlar, şöyle. Şöyle şu boylarda üç tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Şöyle ipimle ayarlayacağım. İkinci pırpırımı yaptım. Yine aynı yere üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Üç tane pırpırımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi yuvaya batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Şu şekilde düğümümü sıktım. Tekrar yuvama batarak bir pırpır da buraya yapıyorum arkadaşlar. Yine ayarlayacağım şöyle elimle boyumu ve düğümümü sıkıyorum. Bu şekilde pırpırımı da yaptım. Şimdi hemen yanına yine bir tane boş düğüm atıyorum. Pırpırlarım kaymasın. İlk başta da atmıştım aynı boş düğümü. Buraya da attım. Aşağıdaki zürafama bir düğüm atarak ipimi aşağıya uzatıyorum şimdi. Ve yine iki tane boş zürafa yapıyorum. Modelimin hem başında hem sonunda iki tane boş zürafa yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar fil dişi yapımı ile devam ediyorum. Model aralarımıza fil dişi yapmıştım. Şöyle fil dişi yapıyorum. Ben dört tane yapmıştım bu kısmı. Yine dört tane fil dişi yapıyorum. Ben fil dişlerimi yapacağım arkadaşlar. Ve daha sonra üzerinin yapımına geçeceğim. Oyamızın zeminini hazırladık arkadaşlar. Şimdi kırmızı renkli ipimi taktım iğneme. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu aşağıdaki pırpırıma bir düğüm atarak başlıyorum.
Bu şekilde pırpırıma ipimi tutturdum. Pırpırımın içerisine batarak buraya dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boylarda dört tane pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yapıyorum şu anda. Bu şekilde dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi tek tek iğnemden pırpırlarımı geçiriyorum. İpimi iğnemin üzerine attım ve bir tane düğüm atıyorum şimdi. Şu şekilde bir düğüm attım arkadaşlar. Şimdi düğüm attığım bu kısma, bu orta kısma batarak buraya üç tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle bu kısma batarak üç tane küçük pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da tamamlayayım. Bakın. Şimdi fazla ipimi kesiyorum arkadaşlar. Tekrar göstereceğim ben. Bu kez ortadaki pırpırımı yapıyorum ben. İlk olarak ipimi bağladım. Pırpırıma batarak buraya dört tane pırpır yapıyorum. Şöyle şu boylarda dört tane pırpırımı yapıyorum. Ve son pırpırımı yapıyorum.
Bu şekilde dört tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi iğnenin içerisinden tek tek geçiriyorum pırpırlarımı. İpimi iğnemin üzerine attım. Ve bir tane de düğüm atıyorum. Tam ortasından tutturuyorum pırpırlarımı. Bu şekilde. Pırpırlarımı topladığım bu orta kısma batıyorum. Ve buraya küçük küçük üç tane pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Ve şimdi fazla ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ben iki renk yaptım oyamı. Şöyle göstereyim. Bu kısımları beyaz yaptım ben. Siz dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Ben şimdi oyamı tamamlayacağım ve size son halini öyle göstereceğim. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Oyamızın son hali böyle olacaktı. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videolarımı beğenerek, paylaşarak ve tabii ki kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.